Evet arkadaşlar, e, Diyarbakır bölgesindeyiz. Diyarbakır bölgesinde çok güzel bir Bizans ve Roma dönemine ait bir yaşantının bulunduğu alandayız. Çok geniş bir alan. Yaklaşık bir yerleşik alan düzeni ortalama bir yirmi otuz dönüm garanti var. Burada tabi güzel bir yerleşim olmuş Bizans'a ait. Bulunan paralarda M harfiyle K harfi var değil mi? Tamam, Bizans. Ee, öncesi Roma'da vardır. Bu da gördüğünüz gibi buna benzer çok yerler bu bölgede mevcut. Kimisi zahire yerleri olarak yapılmış, kimisi su toplama için sarnıç olarak yapılan alanlar var. Şu üst kısımda. Onun dışında şarap için yapılmış, üzümleri damıtmak için yapılan yerler var. Ve kenar bölümlerinde de kayalara yapılmış gayet güzel ama hepsi döneminde soyulmuş mezarlar var. Alan tarama ve cihazlarla tespit yaptığımız birkaç alan var. Onlarla ilgili noktaladığımız yerlerle ilgili gerekli olan izinleri aldıktan sonra çalışmalar yapacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir alan. Şu ilerisi araziye daha hakim. Bu tarafı da görüyorsunuz. Son derece güzel. Şurada bir kaya sırtı var. Böyle yerden doğru gelen. Şu aşağıdaki yaklaşık iki yüz üç yüz metre alanı komple çevreliyor. Güzel bir alan. Buna benzer dediğim gibi çok yerler var. Hemen şurada bir tane daha farklı bir yer daha var. Ona da bir bakalım. Şu ileride çok daha büyük sarnıçlar var. Bir diğer videolarımızda onlar var zaten. Yine burada ufak bir tane daha var. Ufak tabii içeriye doğru giriyor. Oldukça genişliyor. Ağız kısmı dar ama gördüğünüz gibi. Yani dar dediğimde metre olarak en az iki iki buçuk metre çap var. Birebir de giriş, yani büyük oldukça. Aşağı doğru gidince böyle huni şeklinde derinleşiyor. Aynısından bir tane de burada var. Çok ciddi işçilikler yapılarak yapılmış alanlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bunun da ağız genişliği garanti üç veya dört metre çapında. İçi zaten çok geniş. Bakın gördüğünüz gibi. Çok büyük işçilikler yapılmış bir alan. Güzel bir medeniyet yaşamış. Mutlaka daha derinlerde bir şey var. Onlarla ilgili Mala ile Konrad, Enfat, işte elimizde şu anda hangisi var ise ki yanımızda olan cihazlar Mala ve Marduk A Z yedi bin, dedektör olarak da A altı Plus ve biyonik alan tarama çeşitleriyle ilgili belirli noktalar yapıyoruz. Birkaç noktada tespit ettik açılmamış alanlarla ilgili. Güzel bir bölge. İnşallah bir sonuç çıkar.
Bunlarla ilgili videoların devamını istiyorsanız beğen butonuna basarak paylaşım yaparsanız bize katkı sağlamış olursunuz. Yine YouTube kanallarımızdan ve sitelerimizden bunlarla ilgili her türlü video, dedektör, görüntüleme sistemleri ile ilgili cihazlarında videolarını ve resimlerini bulabilirsiniz. Yapmanız gereken asya dedektör nokta com YouTube kanalları ve sitelerine girerek bunlarla ilgili ayrıntılı bilgiler almak ya da telefonları arayarak cihazlar, işaretlerle ilgili bilgileri WhatsApp hattınıza, telefonunuza isteyebilirsiniz. Şimdilik e, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.